Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz B M W dört. B M W dört serisi ilk defa iki bin on üçünde üretilen bir B M W modeli arkadaşlar. Önceki üç kasanın kupe versiyonları yerine üretilen bir otomobil. F otuz iki, otuz üç ve otuz altı kasa kodlarıyla üretiliyor. Bizim konumuz olan kasa kodu F otuz iki. Eğer kabrio alırsanız otuz üç, dört kapılısını alırsanız o da otuz altı kasa koduyla geliyor. Aracın üzerinde totalde bir beş benzinli, iki litre benzinli, üç litre benzinli, yine dizel olarak da iki litre ve üç litre dizel motorlar satın alınabiliyor. Dizeller N kırk yedi ve B kırk yedi olarak iki farklı kodla ayrılıyor arkadaşlar. dört on sekizler, dört yirmiler ve dört yirmi beşler iki litrelik motorla geliyor ama farklı güç verilerine sahip oluyor. Test konumuz olan araç dört yirmi dizel versiyonu bu otomobilin ve M Sport donanım paketine sahip iki bin on dört model. Aracın üzerindeki motor dört silindirli N kırk yedi kodlu yüz seksen dört beygir ve üç yüz seksen newton metre tork üreten bir motor. sekiz ileri klasik tip tork konvertörlü bir şanzımanla birlikte geliyor. bin dört yüz elli kilonun biraz üzerinde bir ağırlığa sahip. Bu ağırlık ve motorla birlikte sıfırdan yüz kilometreye de yedi nokta üç saniyede çıkabiliyor arkadaşlar. Aracın dört yüz kırk beş litre bagaj hacmi ve beş yüz altmış kilo civarında bir taşıma kapasitesi var. Şimdi aracın detaylarına geçelim isterseniz. Neler var neler yok onlardan konuşalım. Önde Angel farlarımız var gördüğünüz gibi. Xenon farlar bunlar. Far yıkamalarımız mevcut. Etrafındaki ledler, üstteki led oldukça güzel gözüküyor. Altta sis lambaları, önde park sensörü yok bu otomobilde. En büyük eksiklik bu. Yan tarafta on sekiz inç jantlar var ama bildiğim kadarıyla orijinali on yedi inçle geliyor. Tabi orijinal ama fabrika çıkışlı farklı versiyonlarda jantlarda alabiliyorsunuz. B M W'nin yedi modellerinde kullanmış olduğu bu alt taraftaki hava çıkışı da bu otomobilde mevcut, yine oldukça güzel gözüküyor. Yeni beşlerde, yedilerde bu standart olarak kullanılıyor. Yan taraftan baktığımız zaman kupe tek kapı bir tasarım var ya da iki kapı bir tasarımı var. Bunun dediğim gibi dört kapı F otuz altı diye geçen versiyonları da var arkadaşlar. Araç biraz basık duruyor çünkü spor yay var. Spor yaydan dolayı birazcık basık otomobilde baş başayız. Arkaya geçtiğim zaman burada gördüğünüz gibi led aydınlatmalar var ama sinyaller halojen yanıyor. Stop gruplarının kenarında da şöyle B M W yazıları var. Oldukça güzel gözüküyor onlar. Arka tarafta üç ve beş kasaya çok fazla benziyor. Zaten tasarım dili aynı ama bunun tamponu biraz daha oval ve biraz daha dışarı doğru duruyor. Yine alt tarafta egzozlar var. Egzoz çıkışları var. Bunlar sonradan yapılmış ama çok güzel gözüküyor. Yukarıda bir köpek balığı antenimiz ve bir de şöyle sunroofumuz var gördüğünüz gibi. Şuradan şimdi kapılarını açalım. Şöyle çektiğim zaman diğer kupe otomobiller gibi cam geliyor ve gidiyor. Şu şekilde açıyorsunuz. üç ve beş serilerine göre, çünkü kupe bir otomobille birlikteyiz. Bu kapı üstleri yumuşak plastikte bezenmiş. Şuralar böyle sert gerdirilmiş kumaş. Mavi desenler oldukça güzel gözüküyor. Ön iki camımız otomatik. Ayna kapamamız var. Burada yine küçük bir kapı içi gözümüz yer alıyor. İçine baktığım zaman M logolu burada eşikler var. İki koltuğumuz da elektrikli olarak geliyor. Ee, istediğiniz zaman bel destek ayarlayabiliyorsunuz. Sol ön koltukta hafıza da mevcut. Şurada baldır destekleriniz de var arkadaşlar. Şöyle açtığınız zaman. Koltuk döşemeleri muazzam kaliteli. Gerçekten de bu alkantara döşeme çok güzel. Şuradan basıp arka tarafını açabiliyorsunuz. Şuradan da elektrikle ileri geri yapabiliyorsunuz. Tabii bunu alt taraftan da yapabiliyorsunuz ama kupe olduğu için buradan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle açıp bıraktığım zamansa şu tuşa basarak öne doğru alabiliyorum bu koltuğu. Bu da binmemi kolaylaştırıyor arka tarafa. Arkasına doğru baktığımda burada karanlık bir alan beni karşılıyor. Bu alanın içerisinde bir kol dayamamız ve bir bardaklığımız var.
Arka taraf iki kişilik arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada iki tane kafalığımız yer alıyor. Arkaya geçtiğimde şu şekilde bir yaklaşık iki parmaklık diz mesafem var. Benim boyum bir yetmiş sekiz ve arkadan ön tarafa bakış açısı benim gözümden tam olarak böyle. Sunroof'ta bayağı bir güzel gözüküyor buradan bakınca. Bu orta tarafta bir tane aydınlatmamız var. Aşağı doğru indiğim zaman burada iki tane havalandırma menfezi görüyorsunuz. Baş mesafesi de yani bir parmağım ancak giriyor. Bir, bir buçuk parmak civarında bir baş mesafesi var. Tabii tavan döşemesi siyah olduğu için arabanın içerisi bayağı bir koyu gözüküyor. Ön tarafına geçelim. Ön tarafa geçtiğim zaman burada havalandırma menfezleri, far kumandalarını görüyorsunuz. Şu alt tarafta içerisi kaplı bir gözümüz var arkadaşlar. Burada bir M direksiyonumuz var. Tabi direksiyonun kılıfı sonradan yapılmış. Standart B M W kadranlarımız yer alıyor. Yine burada bir ekranımız var gördüğünüz gibi. N B T ekran diye adlandırılan ekran. Buradan aracı uyandırabiliyoruz arkadaşlar. Bu ekranda video oynatma gibi özellikler var. Bunu tabi sonradan açmanız gerekiyor. Ve burada lastik basıncı gibi birçok veri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ekranı şuradaki tuş vasıtasıyla kontrol edebiliyorsunuz. Navigasyonunuz da var. Mesela menü tuşuna basayım. Burada multimedya, telefon, navigasyon, ofis, araç bilgileri gibi, Connected Drive gibi B M W'nin bu kendi uygulaması gördüğünüz gibi güzel özellikler ve donanımlar var. Bu ekran inanılmaz net ve güzel bir ekran arkadaşlar. Burada aracın tüm ekranlarını ayarlayabiliyorsunuz, ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yine geri vitese taktığım zaman şöyle güzel bir geri görüş kamerası çıkıyor ama dediğim gibi sadece arka park sensörü var. Alta indiğim zaman altta burada dörtlü flaşör, kapı kilidi, yine gördüğünüz gibi havalandırma menfezleri, koltuk ısıtmalarım var, dijital çift taraflı klima. Onun alt tarafında şurada bir tane göz var, şekerlik var içerisinde. Şurada bir göz var, bir alan var. Bunu böyle kaldırabiliyorsunuz. Kaldırdığınızda iki tane bardaklık çıkıyor bunun altından. Bu da güzel bir detay. Bu şekilde de kapatabiliyorsunuz. Burada Sport, Eco Pro yazan modlarımız var. Mesela modlara bastığınız zaman Sport, Sport Plus, Comfort, Eco Pro modları geliyor arkadaşlar. Yine e, burada joystick bir şanzımanımız var. sekiz ileri şanzımanı joystick'i şuradaki unlock'a basarak şöyle D'ye, şöyle geriye, şuna basarak da P'ye atabiliyoruz. El frenimiz manuel. Şurada bir kol dayanağımız var. Bu ayarlanmıyor. Şöyle standart bir kol dayanağı. Sağ tarafa geçince şöyle kilitli bir torpido gözü bizi karşılıyor. Bunun içerisi de kaplı bu arada. Yukarı çıktığım zaman yukarıda ışıklı makyaj aynaları, burada sunroof ayarlarınız var ve otomatik kararan iç dikiz aynası da yer alıyor. dört kupenin iç dış detayları böyleydi. Şimdi kameralarımı bağlayayım, bir sürüşe geçelim. Bakalım bu makine sürüşte bize neler hissettirecek. Bu iki litre dizel motoruyla. Erkek adam marş ile başlar. Ömer hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Sungur hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Furkan. dört kişiyiz arabada arkadaşlar. Dip basık dört kişiyle performans testi yapacağız şimdi bu arabayla beraber. Ömer hayırlı olsun kardeşim. Senin e, Golf'ü çekmiştik. Golf sekiz Impression çekmiştik seninle beraber. Sağdan gidiyorum değil mi?
Aynen. Aynen sağdan abi.
Böyle güzel zengin mekanına da geliyoruz. Buranın adı neydi? Neresi burası?
Çay bağları.
Çay Bağları.
Aynen.
Abi ben çay bağlarında yaşamak istiyorum. Tabii canım.
Aynen abi.
Buradan birkaç arkadaş edinmek istiyorum.
Hepimizin şu an için tek dileği o.
<laughs> Şimdi dörtle beraberiz. Kardeşim hayırlı olsun. Güzel. Nereden esti? Sende daha önceden üç vardı herhalde şeyden önce.
Aynen. Golf aynen sağdan abi.
Buradan mı?
Golf'ten sonra üç, daha sonra dört.
kırkıncı yıl aldım bir tane benzinli.
Aynen.
Ama tabi bu dizel daha bir ayrı tatlıdır şimdi. Motor da güzel yürüyor.
Aynen daha daha güçlü.
Peki önce soruyorum, tamam mı Ömer? Bu arabanın en sevdiğin ve sevmediğin yanı ne?
Ee, bu arabanın en sevdiğim yanı tabii ki motor çok güçlü, kuvvetli. Ee, en sevmediğim yanı da kışın rahat binilmiyor yani bu araca. Biraz güçlü olduğu için biraz gaza dokunduğumda ne kadar iyi kışlık lastik olursa olsun araba kendini bırakıyor aynen.
Arka taraftan geliyor.
Yani o anlamda bir tedirgin, tedirginlik oluyor. Keyifli olmuyor yani benim için kışın sürüşü. Bu havalar için. Zaten buna şu anda fazla binmiyorum. Ee, günlük kullandığım dükkanımın bir aracı var. Onunla gidip geliyorum. Bu da yatıyor şu an için.
Anladım. Peki ee, yakıtın ne? Yakıtla başlayalım.
sekiz litre.
Şehir için bu.
Şehir içi aynen.
Şehir dışı?
Gitmedim.
Ha, gitmedin daha.
Yok gitmedim aynen.
Bu motor var ya, çok tutumlu bir motor. Bununla mesela basma. Yani normal rutininde kullan. yüz on falan kullan bu arabayı. beş litre falan yakıyor.
Aynen yakar doğru.
Deli gibi az yakıyor yani bu motor. Hakikaten B M W'nin en başarılı motorlarından bir tanesi yakıt anlamında, verimlilik anlamında. Ama şey, sesli bir motor. Yani içeriden sesini duyuyorsun. Motor sesini duyuyorsun.
Aynen.
Ama çok duymuyorsun. Sadece biraz dizel olduğu belli arabanın. O çalışma hırıltısını içeriden duyuyorsun. Görüş açıları gayet güzel arabanın. Orta aynası, yan aynaları. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Bayağı aşağıda oturuyorsun ama ona rağmen kaputu da görüyorsun. Bu his gerçekten başka, güzel, sportif hissettiriyor adama.
Aynen.
Bu direksiyon özellikle çok güzel bir direksiyon. Ele çok güzel oturuyor. Ee, ama arabanın bir kötü yanı var. Süspansiyonu çok sert.
O da işte üzerinde spor olduğu için.
Spor yağıyla çok alakalı ama bunun normali de yumuşak değil zaten.
Ha, doğrudur.
Yani normalde çok yumuşak değil. üç gibi aynı. Zaten onun yerine de üretilen, onun kupesi yerine de üretilen bir araba.
Aynen. Ha üç. Doğru.
üç gibi, yani üçe çok benziyor. Biraz daha kaburgalısı, biraz daha büyüğü bu araba. Yine çok bozuk yollarda giderseniz süspansiyon çalışma seslerini içeride duyabiliyorsunuz. Ee, üçte de var. Bunda da var.
Aynen fıs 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 bir ses geliyor.
Aynen duyuyorsun yani o sesleri falan duyuyorsun e, içerisinde. E, kiminin hoşuna gidiyor. Öyle bir şey de var. Arabanın dış aynalarında da e, bu arada arkadaşlar karartma var. Bu güzel bir detay gece yolculuklarında özellikle. Bir de senin bu aydınlatmaların da güzel aydınlatıyor. Şimşekleri de güzel böyle çatır çatır vuruyor.
Aynen.
Zaten B M W'yi tanıyorsun. Audi'lerle B M W'yi tanıyorsun. Böyle arkadan bir şey gelip de çıt çıt vuruyorsa biliyorsun ki ya bir Audi ya bir B M W geliyor.
Aynen.
Ee, gerçekten de o anlamda da güzel bir araba. Şimdi şöyle Dortmund, nere port burası? Dortmund Airport yoluna çıkmışken arkadaşlar burada bir gazlayalım. Şimdi şuradan bir Sport Plus modunu alayım. Sport Plus modunu aldığın zaman E S P devre dışı kalıyor.
Kapalı.
Sport aldığın zaman tutucu sport oluyor.
Aynen.
Şöyle bir şununla başlayalım. Öncelikle dört kişiyle bakayım saracak mı?
Sardı.
Sardı ha. Tatlı motoru var. Böyle bir yokuş yukarı gazlıyoruz şu an. doksan, yüz, yüz on. Yokuş çıkıyoruz arkadaşlar. yüz yirmi. Burada gaza ceza var mı?
Yok yok, sıkıntı yok abi, devam.
Tamam. yüzde tekrar gaz yaptım. Dip gaz yaptım. yüz yirmi. Motor çok akıcı ilerlemiyor mu? Patlama çatlama kesinlikle yok. Gayet güzel ilerliyor arkadaşlar arabanın motoru. Yani böyle birden bir güç patlaması falan yok. Lineer. Aynı şekilde hızlanıp devam ediyor. Burada da gayet güzel. doksanda oturdum. yüz on. yüz yirmi. Abi, gündüz bile o abi telefonla oynuyordu bence.
Tabi burası Kayseri olduğu için. Abi.
Bak bayağı da dik bir rampadayız. Bu dik rampada olmamıza rağmen araba hakikaten lezzetli bir şekilde gidiyor. yüz otuz. Abi hakikaten tatlı gidiyor yani. Çok lezzetli ilerliyor.
Bir de aracım temiz abi.
Tabii ya, o da çok önemli. B M W'de var ya.
Yormadan kullanıyorum ben zaten.
Heh, bakımı senin nasıl kullandığın çok önemli.
Aynen.
Ben bu arabanın, e, yani çok yorulmuşuna denk geliyorum hep. Senin araba bayağı diri gidiyor. Bu yokuşta böyle gitmiyor yani çoğusu.
Aynen.
E, baktığın zaman gerçekten diri bir şeyi var, motoru var. Açık, güzel gidiyor. Şimdi mesela motor sesini size şöyle anlatayım arkadaşlar. Şuradan mesela bir konfortu alalım. Sport alınca bazen stop start devreye girmiyor.
Aynen.
Hep böyle sesli çalışıyor. Bak şimdi. Motor sesini şöyle anlatacağım. Duracağım burada. Bak. Dinle. Huzur. Dizel.
<laughs>
Şuradan bir de sportta gazlayayım ya. Sportta bakalım buna. Yine sardık hafiften. altmış. Şanzımanı muazzam güzel vites değiştiriyor. Bir D S G kadar hızlı değil ama çok yakın hızda. yüz yirmi. dört kişiyiz arkadaşlar. Dimdik bir rampadayız. yüz kırk. Gerçekten muazzam ilerliyor araba. Konfortu alalım. Bir de devir oranlarından bahsedelim size. Mesela kaçıncı viteste kaç bin devirde gittiğini anlatalım. Şöyle bir arabayla yüz yaptık. sekizinci viteste yüzde bin beş yüzde gidiyor.
Hı,
Muazzam bir şeyi var, vitesi var gerçekten. Vites aralığı var. Vites aralığı gerçekten çok iyi. Bir de dip gaz yaptın mı abi, araba çok ciddi güzel bir şekilde şey yapıyor. Kendini öne doğru atabiliyor.
atıyor. Aynen.
O da böyle adamın bayağı bir hoşuna gidiyor kesinlikle. Şuradan döneyim mi?
Olur abi, nasıl istersen.
Tamam.
Bir de bunda en çok sevdiğim özelliklerden birisi abi F birler.
Kullanması çok güzel. Büyük bir de elinin altında gerçekten muazzam hissettiriyor.
Aynen.
Ee, ve şey, direksiyon da çok güzel abi. Sertliği falan tam böyle ideal.
Aynen.
Ya bu arabanın tek problemi bence alt takım sert yani normal bizim e, ülkemizin yollarına çok uygun bir araba değil. Yavaş, sakin sakin kullanacaksın.
Kesinlikle.
Bir de şimdi sende spor yaylar var. Ben mesela bu arabayı bir on yedi jantta spor yaysız daha çok seviyorum. Biraz mesela sportif kullanımda araba hiç esnemesini ister insanlar ama abi esnediği zaman onun tadı da başka oluyor. Yani e, kesinlikle e, bence biraz da esnesin yani araba. Bir tık da esnemesi lazım arabanın. Çünkü çok sert yaptığın zaman araba yan verdiğin zaman da kaya kaya gidiyor. Şey yani atlaya atlaya seke seke gidiyor.
Aynen atlaya atlaya.
Olmuyor yani, tadı olmuyor. Birazcık esnemesi lazım bu arabanın. Birazcık esnediği zaman çok daha keyifli oluyor. E bir de yüklediğin zaman bozuk yola girdin mi bu sefer ciddi manada şey oluyor arabada. Ee, çamurluğa sürtme vesaireler başlıyor.
Aynen.
O da ciddi manada sıkıntı oluşturuyor kesinlikle. Valla yakıt olarak güzel araba. Sürüş zevki olarak çok güzel araba. Görünüm olarak zaten muazzam bir araba. Ama artık B M W'nin bu tasarımı biraz eski kaldı. Hani baktığınızda çok standartlaştı.
Standartlaştı.
Yani e, şey gibi benzeteceğim şimdi, yok diyeceksiniz de neyse Volkswagen'e benzeteyim. Passat gibi yani. Bakıyorsun hep aynı diyorsun arabaya.
Aynen.
E, o birazcık standart kaldı. Ta, yenilerinde tabii farklılıklar var ama o da çok farklı değil. Yani yine Passat gibi. Almanlar gerçekten bir şeyi oturtunca çok vazgeçmiyor ama bu tasarımda da biraz haklı gibiler. Çünkü bunu hala da herkes çok seviyor. Böyle de bir güzelliği var bu arabanın. Peki sorun, sıkıntı Ömer. Bir sıkıntı yaşadın veya kronik bir problemi var mı?
Bu araçla alakalı mı?
Evet.
Ya bu aracla bu araçla alakalı bir sıkıntı yaşamadım. Yaklaşık üç aydır bende bu araç. Zaten ben normalde bu tarz arabalara fazla hevesli olup da binen birisi de değilim. Ama ben bu aracı arkadaşımdan aldım. Onlar da Kayseri'de galericilik yapıyorlar. Nero Motors diye. iki senedir o biniyordu.
Hı hı.
O da çok temiz, çok güzel biner arabaya. Onu bildiğim için arkadaşımdan aldım bu arabayı.
Denk geldi diyorsun bu.
Aynen. O yüzden e, zaten ben F otuzu da ondan almıştım. O yüzden e, araçla alakalı bir sıkıntım olmadı. O da temiz bakardı. Hani ben de temiz bakıyorum. Bakımları falan zaten e, sürekli
Yakın zamanda bakım yaptırdın mı?
beş bin kilometre önce yapıldı bakımı.
Ne kadar verdin? Dışarıda mı, serviste mi?
Dışarıda yaptırdım. Garaj İstanbul var. Servisten daha iyidir. Öyle söyleyeyim.
Tamam. Ne, ne kadar yaptırdın?
Valla e, bin liraya yaptırdım ben söyleme sahip. Ya o da tanıdığımız olduğu için sağ olsun Tolga abim yardımcı oluyor bana her konuda.
Gayet güzel. bin lira gayet uygun bir yakıt tüketimi.
Aynen. Mazot filtresi değişti tabii. O da dahil.
Çok güzel. Mazot dahil.
Aynen. Aynen.
Gayet güzel bir yak şey de varmış bakım maliyeti ama tabii
Yani bizden kar amacı güt, gütmediği için yoksa dışarıya tabii farklı fiyatlar.
şöyle mesela bir beşlerini alsan bunu daha makul onlar. üç silindirli. Bunun bir beşleri yine bu yıllarda kullanılan bir altı motorlar biraz kronikli motorlar. Yani bakım gerektiriyor. Bazı parçaları erken bitiriyor. İşte e, soğutucusunu, devir daimini, ateşleme tertibatını bazen yüz bin kilometreyi tamamlamadan komplesini değiştirmen gerekiyor. Ee, öyle olduğu için bunun dizelleri biraz daha evla. Yani bu motorla üçte de bunda da beşte de dizelleri bir tık daha evla.
Aynen.
Onları alırsanız biraz daha uzun ömürlü kullanıyorsunuz ama dizellerde de şöyle bir şey var. O benzinliğe harcayacağınız paranın daha fazlasını alırken vermek zorundasın dizeli. Ha, şu da var, satarken de geri alıyorsun e, parayı.
Aynen kesinlikle. Tabii.
Bu arabanın şu an fiyatı bir milyon civarında. Ha.
Aşağı yukarı.
bir milyon civarında bir satış fiyatı var. Çok da aşağısında yok zaten. Kazaları falan bile baktım sekiz yüz civarına falan gidiyor yani bunu.
Aynen. Şeyde var e, bu kupe kupelerde fazla yok ama Grand Grand kupeleri var ya dört kapılı onlar da biraz daha fiyat alttan seyrediyor.
Hı. Hı.
Hani yedi yüz sekiz yüz lira hani emsal olarak değil de hani örnek veriyorum yüz yetmiş yüz seksen binde ama hatasız yedi yüz elli bin liraya bir Grand Coupe alınabiliyor dört yirmi dizel.
Alınabiliyor.
Ama aynen doksan üç binde
Aynen, ama senin kilometre de güzel. doksan üç binde. Yani bunu bu kilometrede bulması da zor.
zor
Şu an. Bir de dizel olunca millet yol yapıyor yani.
yapıyor, biniyor. Bir de çok yanlıyorlar ya. Ben hayatta mesela yanlamayı bilmem de öyle alışkanlıklarım da hiç yok. O yüzden ben biraz daha temiz biniyorum.
Zaten Ömer sen bunu satarsın yüksek ihtimalle. Bir Audi Audi bir şey alırsın.
Bir
Biraz daha sana yol tutacak, hızlı gidecek. Tamam yeter ya.
aynen.
Öyle geliyor bana da. Vallahi gay Audi öyledir ya.
Ben Audi'ciyim.
Audi güzeldir yani.
Aynen.
Her
Şöyle güzel e, işte iki bin on beş ve üstü A altılar, iki bin dizeller var ya L E D'le, L E D paketlerle.
yani buradan da duyurulur diyorsun. Denk gelirse yazın.
Aynen buradan da duyurulur. Ta- takas da edebiliriz.
Aynen. Dükkanımız belli.
Galerici değiliz. Fiyatını alırız. Fiyatına sayarız abi.
Şey, Kadirci deriz, şeyiz, hamburgerciyiz. Neydi kanka sizin dükkanın adı?
Hamburgerciyiz aynen. Kemal Koçak.
Kemal Koçak. Aynen.
Aynen abi.
Şeydeki, Mix A V M'deki.
Mix'te, Mix'te Kemal Koçak. Bir de şimdi işte yeni yer e, kızarmış tavuk üstünü açtık abi.
Mix'teki Kemal.
Yine Mix'e.
Oraya bakacağız şimdi tadına onun da.
Aynen.
Ö- öbür tarafın hamburgerine hastayım zaten.
Deneyelim.
Gelip geçerken hanımla uğrayıp hamburger yiyip öyle gidiyoruz biz burada.
İşin rast gelsin abi.
Eyvallah. Vallahi böyle bir arabaydı. Arka koltuk nasıl? Sungur bir mikrofon. Bak şimdi ikili mikrofon aldım.
Aha.
Diyecekler ki üçlüyü dörtlüyü niye almıyorsun diyecekler. O yok ama.
Neyse kısmet olsun.
İkili var.
İkili yeter. Yetiyor şimdi.
Tamam.
Arkada yaşam alanı aslında enine geniş de yukarı doğru kafam değiyor yani. Benim boyum bir yetmiş sekiz.
Hı hı.
<laughs> Kafam değiyor. Bir de biraz önce arabadan inecekken elim bir kol şey aradı, bir kapı açmak için.
Kapı açmaya çalışıyordun orada, evet.
Aynen arkada bir kapı açmaya çalıştım. Açamadım. <laughs> Ya biraz farklı oluyor ama güzel ya. Arkada da yolu görme açımız falan çok iyi. Ee, tüm arabaya hakim oluyoruz yani, sıkıntı yok.
Beğendin arkadaki arayışı.
Ben beğendim aynen.
Peki. O zaman dostlar teşekkür ediyorum. Ömer sana da teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ederim abi.
Ee, kanala abone olmayı, videonun altına yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kayseri'de güzel bir akşamda yine hepinize veda ediyorum. Görüşmek üzere.